Ankara Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı Murat Kamburoğlu, Gençler Birliği'nin efsane kaptanı Avni Okumuş, Fenerbahçeli futbolcumuz Mustafa Özer, Teknik Direktör Erdoğan Arıkan, Abdullah Turan, Dünya ve Olimpiyat şampiyonu Halil Mutlu.
Kızım şöyle bir Kızım şöyle biraz gelin şöyle yavrum.
Halil hoş geldin. Antrenör Adnan hocamız, milli kalecimiz Halil Zincirkayan, Ankara Emniyet Genel Müdür Yardımcımız Ali Temiz buradalar. Demek ki bugün her yer çok emniyetli. Sayın Müdürüm hoş geldiniz. Süper Lig hakemimiz, FIFA kokartlı hakemlerimizden Bünyamin Gezer hocamız burada. Sendika temsilcimiz Levent Köse burada. Alkışlar ünlü sporcular için geliyor. Hoş geldiniz diyoruz. Ver abi şampiyonlar Ligi.
Biz de engel oluyoruz. Daha şöyle önden gidelim.
Yavaş gelin İlker hocam. Yavaş yavaş hocam, yavaş yavaş. Mustafa hocam yavaş yavaş gelin.
Yavaş yavaş geliyoruz abi.
Tamam hocam.
Maşallah maşallah.
Abi oradan çekemezsin biraz.
Bacım çekil oradan bacım, konuşma dur. İlker hocam ben seni takip ediyorum.
Tamam. Hocam biraz sonra ortaya alacağız. Sen de önüne.
İlker hocam. İlker hocam. Nokta burada. Nokta burada. Ara sıra buraya da bakın beyler.
Adnan hocam sen de
Ünlü sporcular. Ünlüler.
Erdoğan Hocam, Ünlüler Kulübü'nün teknik direktörü siz olacaksınız. Lütfen.